Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için bu videomuzda HanKer çiftinin Maldiv tatillerinden yepyeni karelerini getirmeye devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen çiftimizin tatili tam gaz devam ediyor. Bugün de Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den birbirinden güzel tatil görüntüleri bekliyoruz. Bakalım yepyeni paylaşımlar yapılacak mı? Tabii ki paylaşımlar gelir gelmez anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki HanKer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.